Kayıt başladı şu an. Ne diyorsun?
Hiçbir şey yok. Evet, yarram.
Evet. Yürüyen cinsellik vol bir. Yürüyen cinsellik gerçekten ama yürüyen cinsellik vol iki. Yürüyen cinsellik üç. Gel gel. YouTube.
Bak ne yapıyorum şimdi.
Ne yapacaksın?
İzle.
İzliyorum hadi. Aga salsana.
Vallahi düşmedi amına koyayım. A B S'ydi. Çapraz çekeceğim.
A B S mi var?
Ne yapacaksın?
Çapraz çekeceğim.
Yap bakayım hadi.
İzle. İzle.
Sahnesi. Bir dakika gel gel. Ya götüne koy. Oha.
Debriyajı takma.
Ne? Ne? <laughs>
Aga yanlışlıkla çevirmenin önünden tekerde geçmiş.
Hay amına. Ortalık elli altı.
Bu iş çekemiyor amına koyayım.
Ben en azından sadece top speed deniyorum ama.
Parmakları üstünde mi lan?
Aga. Ben videoyu çekiyorum, motoru kapatalım. Köşeye koyalım. Abur cuburumuzu yiyelim, motor soğusun. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim, aklım gitti. Ne yaptın oğlum?
Kayıtta mıydı?
Kayıttaydı. Bunu çekiyordum ben. Seni çekmiyordum ki.
Ne?
Dur şimdi. Pulsarı ben alacağım. Yan yana gidelim. Video çekelim.
Ya abi gazı komple kestim. Tamam mı Mete? Şuraya kadar gaz vermeden sentene giriyorum böyle.
Güveniyor musun bana?
Teker yapmayacaksın, sıkıntı yok. Gelmiyor mu? Lan dur dur! Aa! Lan basma amına koydum.
Adı... İyi misin lan?
Ya senin amına koyayım.
İyi misin lan?
Elimi siktin ya.
Sigara salla öyle git lan.
Elime bak.
Sigara salla, sigara salla.
Sigara sansar salvo?
Ben nasıl debriyaja basacağım oğlum, parmağımı kırdın ama.
Ne diyorsun amına koyayım?
Ya oğlum sen nasıl bir adamsın ya?
Bu ne oğlum? Niye sigarası ya?
Gay sigarası mı?
Oğlum çek çekirdek kullanmadınız mı?
Aldık.
Nerede?
Ananı sikeyim. Oha! İnşallah çekmiştir amına.
Eli! Kayıttayım şu an. Merhaba. Galerici Eray Bey mi? Kim? Gülşen abla. Seansı ne kadar? Aga. Aga. Geliyorum. Ben de geleyim mi?
Gel.
Tamam.
Bir de korna çalar mısın ya? Ben de korna çal.
Şu an kayıttayım. Şu an kayıttayım.
Kanka sen başlat o zaman. Geç kalmayalım.
Ne diyorsun? Bence iyiydi. Bence güzeldi.
Aynen kornaya tam odaklanamadık ya.
Ben tekere kalktım da çıktım. Ben tekerde çıktım oradan.
Kalktım durdum geri kalktım ben.
Kanka bu R yirmi beş var ya. Teker yapmaya çalışıyor, stopaya kalktı, patlıyordu amına koyayım. Beraber yapalım mı?
Arkada manita var ya normal.
Beraber yapalım mı? Sen yap.
Kaldım mı da kalkamıyorum ya. Hadi.
Yok oğlum, o ben değilim, herkes bana atıyor.
Oğlum bizim çocuk nerede?
Aga diğer motorla gezmiş değilim ama.
Gezmeye mi gitti?
Kırmızı benziyor olabilir ama değilim.
Geliyorum. Ben önde mi kalktım? Kanka. Kanka. Ben tank slipper yedim. Yemin ederim bak şöyle oldum. Kanka tank slipper yedim. Şöyle oldum bak. Hadi. Saplamation. Ne oldu amına koyayım? Aga çok güzel gittik. Hepsine, hepsine sapladım amına koyayım. Hepsine sapladım. Al Pacino. Hadi. Aga dört. Aga sen başlat. Bir şey söyleyeceğim. Dördüne beşine birden saplamışım amına koyayım. Ne olacak? Öndekine bak amına koyayım.
Aga! Aga!
Bak gel gel.
Kanka senin motor çok kötü katil oldu. Beş kişiyi birden girdim amına koyayım. Al kanka hakkını verdim yani. Kanka bu geçenki N K değil mi? Bizim sohbet ettiğimiz.
Çok ses bağırıyor.
O değil de seni bir zenci yapalım mı?
Hayır aga çok ağır.
What's up nigga?
Oğlum çok ağır.
Gel. Bak bir de taşlar sarkan ayrı bölüm var ha.
Aga al şunu amına koyayım.
Çok ağır lan.
Öldüm amına koyayım.
Değil mi?
Kayıttayım, ne yapıyorsun?
İyidir senden. Dün tekerde patladım.
İyi.
Motorun mesneti dörde ayrıldı.
Bir şey diyeceğim.
Üçüncü vites doksan.
Ya aklını sikeyim amına koyayım ya.
Fren boşaldı. Harbi kayıtta mı?
Aga aynen kanka.
Bunu izleyenlere selam olsun.
Baksana çekiş şekline, geniş açı.
Bakayım çekiyor mu?
Çekiyor çekiyor.
Allah Allah.
<laughs> Kanka direkt sen Instagram'ı... Ananı sikeyim.
Tamirciyim. Ayaklık şaseden koptu.
Ha.
Depo <laughs> eridi, bitti.
En son tabi burada çatara patara yapmaya benzemiyor değil mi?
Gel gel. Bak. Bak. Bak mesnete bak sadece bak.
Ananı sikeyim.
Bekle bak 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 bak. Ama vites ata ata gittik.
Aga bu senin motor mu?
Sonuç bu oldu. Ha?
Bu senin motor mu?
Yok lan. Gösterdiğim motorla patladım dün. Ben bunu dükkandan çaldım.
Çalıntı mı?
Yok lan. Kardeş. Çalıntı olur mu? Bak bak.
Kral kayıttayım şu an.
Bir saattir sikim elliyorum kanka.
Ne demek istersin? Ne demek istersin?
Bir saattir sikim elliyorum bu elimde.
Akraba olduk. Sana bir şey diyeceğim.
Ya sence bunun çalıntı olma ihtimali var mı ya?
Tur atayım mı?
At ama anahtar bende.
Tamam amına koyayım.
Al.
Evet, bunu takip etmeyen gaydir.
Ay ananı. Motor tekere geleyim derken çok saçma bir şekilde gaz kesti. Acaba sebebi ne? Şu an açıda inşallah güzeldir ki güzel gibi de duruyor. Kanka gidiyor gitmesin, ondan yana sıkıntı yok da. Kral kayıttayım, bir şey demek ister misin?
Ne kanka?
Kayıttayım, bir şey demek ister misin?
Lan teker yapıyor mu?
Gibi.
Vallahi gel çekeyim istiyorsan.
Ya gaz kesiyor arkadaşımın motoru. Bende de dört yüz elli S R var normalde.
Vallahi keşke gelseydi.
Ya pompa patladı.
Pompam patladı. Takma derdi.
Kank ben full tapa gaz gittim. Yaktı yaktı. Hadi gel.
Gönder geli.
Çek. Helal oğlum. Helal.
Frenlere güvenmiyorum.
Aga niye gaz kesiyor?
Tapa gaz yapınca kesiyor. Birazcık bırak gaz kesmiyor.
Oğlum bunda sikseler teker yapılmaz amına koyayım.
Lan zaten teker yapmak için değil. Bacağım sakat. Dün düştüm götüme plastik girdi amına koyayım. Al açayım bir de istersen.
İyi göt sağlam. <laughs>
Moruk fazla aradınız mı motoru ya?
Aga nasıl bir şey biliyor musun?
Bok gibi. Direkt bok gibi.
Bak yatırdım. Bak ne yaptım biliyor musun? Yanlamasına tekeri çekmeye çalıştım. Şöyle yaptım, böyle yaptım. Tam şekilde tık. Tık.
Vallahi stop mu etti abi?
Aynen on iki dakikadır kayıttayım. Şu an en uzun kayıt süremdeyim. Aga akşam YouTube yarrağı yedi amına koyayım. Akşam YouTube yarrağı yedi. Ha.
Oğlum bu gaz kesmiyordu. Ne yaptın lan motora? Siktin mi amına koyayım? Hazır depoluk stopolu arkada.
Cenabet götün nasıl yetiyor mu?
Kanka eve gelmeden önce dört kez kusurlu tekrar tekrar aldım. Patlarız matlarız dedim amına kaydın ilk günü. İlk YouTube videom bu benim.
Götünde hortumla yıkadın mı?
Evet. <laughs> Evet beyefendi, sizin motorunuz nedir?
Spontane.
Yarrağı yedik.
<laughs> Amına kodum derisi. Baba baba baba.
Kim o, İlker mi?
Ha. Tabii ya, tabii ya, gönlümün efendisi.
Anlamadım. Üçü atınca otomatikman tak diye yere indiriyor. Aga Pulsarlarda şöyle bir şey var. Teker yapacaksan depon full olması lazım.
Kanka son bir tur atayım mı?
Ben öyle biliyorum.
Kayıttayım şu an.
Alışıyorum bak şu an çok iyi.
Tamam alış alış koş. Aga bana motor lazım. Aga bana motor lazım. Biri bana motor versin. Bana motor lazım. Aga benim yağ pompam patladı. dört yüz elli S R boku yedi. Bir ay yok, geçmiş olsun amına koyayım. Aga gelsene. Beyefendi hane hayırlı uğurlu olsun, akşam YouTube'dasınız. Çok güzel kesitlerini aldım senin bu arada.
Eyvallah. Allah.
YouTube'a ben, benim Instagram'a yaz, ben sana kesitleri atarım. Veriyorum. Çat pat ket amına koyayım. YouTube değil kanka, YouTube'da ilk video olacak çünkü bu. İlk de sen varsın ilk videoda.
Neydi? Harbi Instagram'da mı?
Instagram'dan takip et kanka. Belki takip ediyorsundur.
Bak bakayım.
Kanka bir tur veriyor mu?
Kanka motoru vermiyorum ya. Motoru vermiyorum.
Tamam kanka, canı sağ olsun.
İlkan da var. Tanıyor musun İlkan'ı?
İlker, İlker Eray benim çocukluk arkadaşım.
He. Bizim de arkadaş benden istiyor, vermiyorum ona da.
Ona verilmez amına koyayım.
Tamam anasını.
Ben teker yapmamama rağmen istiyorum. Ananı sikeyim, buraya ne oldu lan?
Kanka bir kere düştük ufaktan ya. Ben de seni arıyorum amına koyayım.
Aga! Ne yapıyorsun? Bizim videoyu izledin mi?
Tanımadım ya.
Kanka bizim videoyu izledin mi Instagram'da?
Görmedim.
Oğlum ikimizin videosunu ben Reels paylaştım. Ben size arkandan teker çektiğimiz video. Onu paylaştım, üç bin izlendi. Kafamızı s- Oğlum.
Oğlum şimdi patronu arayacağım, avans isteyeceğim, depoyu fulleyeceğim amına. Lan tam senteyi alıyorum. Tak diye öne iniyor adam.
Bir tur at gel, sal bana iki dakika.
Binme. Binme. İn.
Çek.
Bin.
Şimdi in.
Ya in amına.
<laughs> Tamam. Bana bak, bana lazım.
Aga benim motoru vereyim de polis basarsa siker.
Kanka çalıştırmamız lazım, gel. Oğlum motor yok amına koyayım.
Normalde benim egzoz.
Sen mi videoyu niye paylaşmadın beni paylaştığımı? Sen beni paylaştığım videoyu niye paylaşmadın Instagram'da?
Hangisi lan?
Benim burada tam şu köşede patlattığımız ben story attım ya onu.
Beni etiketlememişsin ki.
Ananı sikeyim. Kafamı sikeyim. Oğlum şu an kayıtta ya telefon hani. Ben sana onu atarım.
Instagram'ı biliyorsun sanki.
Ha.
Ha kayıtta var.
Ben tam şu köşede patlatırken çektiğimiz videoyu ben paylaştım amına koyayım. Baba baba. Ananı sikeyim. Yaptı lan. Niye kapattın ruh hastası?
Oğlum bu motorun hali ne lan? Torbacı motoruna dönmüş.
Aga bu benim kazalı
Bence söylediklerimde çok da şey değil ama.
Şimdi frene bas sen. Aga frene bas. Ha tamam. Tamam.
Ne yapıyor?
Çift olsun.
Turlayalım hadi.
Bak korumaları esnetiyor.
Aga arka fren yok.
Teker koymayacağım amına koyayım. Adamım. Geliyorum. Gelemiyorum amına koyayım. Motorun haline bakın. Ananı sikeyim, motor tank slipper yiyor. Aga motor ışıktan hiçbir sikim gözükmüyor ki. Kanka! Kanka! Ananı sikeyim adamım benim. Adamım. Aga! Motorlar belli ananı sikeyim. Lan o. Bu amına koyayım. Lan düşmedi. İyi.
Ama geri vites.